Hayalini kurabiliyorsak bir şeyin, o bizim içimizde bir parçasının olduğunun göstergesi. Bizde olmayan hiçbir şeyi hayal edemiyoruz aslında. Ve kıskançlık da burada benim hali hazırda potansiyelimin olduğu şeyleri ve potansiyelim olup baskıladığım şeylerin habercisi. Kıskançlık hissedebiliyorum. Bunlar çünkü benim içimde olan şeyler. Yani benim de yapmak istediğim ve benim de potansiyelimin olduğu. Yani böyle kendimi açığa çıkardığımda, gücümü kullandığımda yaratabileceğim, buluşabileceğim şeyler. Dolayısıyla bunlara karşı içimde o kıskançlık frekansını hissedebiliyorum. Bu sende var, bu senin arzuladığın bir şey. Bak kıskandıysan senin de yapmak istediğin bir şey ve senin buna gücün var. Bunu açığa çıkar sinyali bu. O yüzden kutlanası bir şey. Orayı görüp, "Aa bir dakika bu benim arzum" diyebilmek, bu benim de istediğim bir şey ve ben de bunu yapabilirim diyebilmek. Kıskançlık duygusunun mesajını alıp ona teşekkür edip göndermemiz lazım. Ondan sonra yapılacak şey takdir enerjisini çalıştırmak. Bu yaratım yolculuğundan ben kendime ne pay çıkarabilirim? Burada benim için nasıl örnekler var? Kendi hayatıma buradan ne katabilirim demek, takdir etmek. Ne kadar güzel ki benim için bu yolculuğu yaşamış ve bana bunun örneğini sergilemiş. Dolayısıyla o yaptıysa ben de yapabilirim mi kendi içinde hissetmek ve bunun şükrüne ve takdirine geçebilmek. Çünkü kıskançlık enerjisini sürekli yürüttüğümüzde onun var benim yok, onun var benim yok. Yani ben de yok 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 diyoruz. Yok odağında ilerliyoruz. Dolayısıyla odağımız neredeyse biz onunla buluşuyoruz. Yani ben yok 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 diyorsam kıskanarak, yok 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 diyorsam ben de olmamasını garantilemeye devam ediyorum. Benim onu yaratmamamı garanti ediyorum.